Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yani bunun videosunu çekmeyi planlıyordum zaten. Hem de bugün cumartesi olduğu için daha rahatım yani. Arkadaşlar bugün ben yani bu ikinci hesabımız. Diğer hesabımın ne olduğunu sormayın. O diğer hesaba yakında gireceğiz. Yani arkadaşlar şimdi 4757 kupayız. Şimdi 5000 kupalık şurada gizemli almak istiyorum. Çünkü bu hesapta arkadaşlar bakın çok az karakter var. 23 karakter var. Ama kit falan var yani. Hesap biraz da olsa yani idarelik. Yani arkadaşlar bugün 5000 kupa olmayı planlıyorum. Videoda olmasa bile ben tek başıma kasıp yapacağım. Yani başladık şu an. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Yani bir yorumlara geçmiş olsunuzu alırım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bazılarınız neden video atmıyorum falan diye soruyor olurlarsa arkadaşlar içerik bulamıyorum. Yani tüm içerikler yapılmış zaten. Yani ne yapmamı bekliyorsunuz? Bence beklemeyin. Ama arada böyle böyle videolar gelecek. Yani böyle uzun video atayım mı atmayayım mı? Onu karar veremedim. Lan oğlum adam beni nasıl öldürdü ya? Mal gibi gittim öldüm. Her neyse ya, bir dakika, böyle hiç eğlenceli olmadı. Ses efektlerine. Videoya çıkmıyor. Video o kadar ses işte ses olduğu için sesim çıkmıyor diye kapattıydım da. Şimdi arkadaşlar Stu bizlik bir karakter değil. Adam akıllı bir tane karakter alalım. Şimdi ne olsak? Şöyle neyse bak. Hem kupa kasıyorum ya, düşük kupalı karakterlerde de az şey geliyor arkadaşlar. Yani kötü oyuncular geldiği için düşük kupalı karakterlerde oynuyorum. Yani neredeyse de tüm karakterlerim 10 rütbe. O yüzden düşük kupalı karakterim yok. Diğer hesapta da 10 rütbeydi tüm karakterlerim.
Şurada bir tane dog var. Dog. Ben de suyu yükseltmeyi planlıyor muyum? Belki yani. Yani çok da vurmuyor şu an. Bazı ağzını tüküreyim. Öldü mü? Ölmedi. Belki ağzından sonra ölür dediydim de. Oğlum ben neden kötü oynuyorum ya? Laf etmeyin oyunculuğuma. Arkadaşlar bu arada bizim kulübümüze gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Yani güzel kulüp ya, Türkler. Herkese açık zaten. Yani gelin. İsteyen herkes gelebilir. Ego kurdu başkanı. İşte Ego başkan çünkü ben kurmadım kulübü. <laughs> Benim altınım yoktu kulüp kurarken. O yüzden Ergün kurdu. Ergün de iyi oyuncu ama yani bilmiyorum ya. Şu an bu arada Max'e kasıyorum bu hesapta. Max nasıl okunuyorsa artık anlamadım. Ne varmış? Bir bok yok. <coughs> Hastayım. Hastayım arkadaşlar yani. Geçmiş olsun diyeyim bari. Bu arada bu videoya sizlerden tam tamına kaç like olsun lan? İzlenmiyor o kadar, 5 like yeterlidir. Yani 5 like atarsanız sevinirim. Ölecek o. Evet. Başka şurada fight dönüyor. Fight'e gidebiliriz. Yine bak haberler çalıp uzun başka. İçindeki kederin. Bu aşırıya yakın gideceğim. Hop. Gelme gelme gelme. Sıkmayacağım, canım kullansın. Gel lan buraya. Evet. İyi maçtı.
Gene başlatalım. Birazdan savaş topu falan gireriz. Yani bilmem. Ben tek hesaplaşma falan diye düşünüyorum da. Fikrim değişebilir. Evet. Arkadaşlar bir dahaki videoyu da Ergün'ü de çağıracağım bu arada. Çünkü neden olmasın. Bu arada Ergün'ün kanalına abone olabilirsiniz. Yani iyi içerikler çekiyor. Bayağı da iyi yani. Komik adam. Yani gidin bir Yusuf'dan geldik falan yazın. Ve Yusuf da olabilir. Anlar o. Geçilmiyormuş. Biz de bugün aldım. Oğlum ortaya bak, bir sürü yük var. Hiçbirini alamadık. Yani arkadaşlar Ergün de kanalına abone olun. Açıklamaya koyarım onun kanalına. Yaş. Adam var. Ama benim canım daha az. Nasıl çıkıyor? 10 yüklü Mr. Beast. Öldü. Öldürdüm. Ne bak böyle tekrar oynayalım. Basa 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 basa. Yani kasacağız ya. Yapacak bir şey yok.
Evet. Ama ne söylesem bulamadım ki ya. Uzun zamandan beri zaten video çekmiyorum. Bir ay olmuştur video çekmeyeli yani, unuttum. Ne diyeceğim falan. Kanala abone olun. Klasik şeyler. <laughs> Ağzına vurdum Pam teyzesi. Gel lan buraya. Gel. Niye? Gelsene buraya. Kendisi. Ulan sen kimsin? Bırak ağzına tüküreyim. Ya adam bana nasıl vurabildi ya? İlk ben vurdum sonra vurdu ya. Hay ben böyle bir şey var ya, bunu yaşamayan yoktur bu arada. Birazdan 8 bit amca. O 8 bit robot doğru ya lan. Ya bunlar neden başlıyorum ki zaten ya? İbne bak. Ah. Evet, kupa kasmadan sıkıldım ya. Ağzına tüküreyim. Tavşan mısın? Sana uzaklaştırayım. Ağzına tükürürüm ha. Lan ayı ölmem ben. Poco var bu arada. Onu da ben menzilini gördüm. Pardon. Ah. Gene pardon.
Oha, Dynamike amca. Amca! Amca! Amber'a bak, oha. Gel buraya. Gel buraya kırmızı şort. Ya yürü git ya, onlar benim yapmasın lan. Terbiyesiz. Oğlum sen kimsin lan? Anan mısın sen o ananı? Ağzını vurdum, ne yapıyor ya? Gel buraya. Nasıl? Saat 2:30. Arkadaşlar hep böyle Brawl Stars oynamayız. Siz de oynamamı istediğiniz oyun falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoş. Ölüyorum. Teşekkürler abi. Adamların şöyle yüklerini alıp onları gıcık etmiyor var ya, çok hoşuma gidiyor neyse. Nerede? Nerede la bu kol? Ağzına vurduğum kuzusu. Böyle yani adamları acı içinde öldürmek de biraz canice geliyor. Oğlum video ne ara 15 dakika oldu.
Bu videoyu da şey yaptıktan sonra yapacağım. Ha arkadaşlar hatırlatayım, bak unutmuşum. Bak arkadaşlar, abone olmayan kullanıcılar kaç lan? Bilmiyorum ama arkadaşlar izleyip de abone olmayanlar var. Olan da onlar da abone olsun. Yani şu an o abone olmayanları ekrana koymuşumdur büyük ihtimal. Koymamış da olabilirim. Ama koyacağım. Yani görürsünüz. Koydum mu lan ben? Koymuşumdur. Evet. Görüyorsunuz yani. Arkadaşlar o kısa çizgi uzun bir çizgi yapmamız gerekiyor. O uzun çizgiyi de kısa bir çizgi yapmamız gerekiyor. Yani öyle olması gerekiyor. Bu videoda, bu maçtan sonra da kapatacağım bu arada. Çok uzun olmuş oğlum ya. Daha bunu kısaltması yok. Kısaltmayacağım. Zaten uzun videolar gelecek. Çakal olur çakal sana. Ölüyorduk. <coughs> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hala like atıp abone olmayanlar varsa like atıp abone olsunlar. Bay bay, seviyorsunuz.